İç dünyanızda ve dış dünyanızda bir şeyler yeşertme aşamasında esnek bir zihinle taptaze bir yolculuğa adapte olma zamanı gelmiş. Manen ve zihnen hazırlanma zamanı gelmiş. Her zaman sıfırdan başlayabilirim. Her zaman yeniden başlayabilirim. Her zaman öğrenme merakıyla, yenilikçi, özgürlükçü tutumlarla, ilhama, fikirlere, çözümlere açılabilir ve değişik deneyimlerle yaşamımda çok farklı açılımlar gerçekleştirebilirim. Bilgiyle, ifademin gücüyle, iletişim gücümle gelişir, büyür ve kaynaklarımı da geliştirip büyütebilirim. Hazır mısınız? Burada esneklik çok önemli. Değişmeyen tek şey değişimdir mottosuyla ilerlemek önemli. Belli ki bir süredir belirli alanlarda birazcık kuraklık, birazcık yavaşlama oluştu. Bir noktada bazı şeyleri komple alandan söküp çıkaracaksınız. Yepyeni bir şeyler getireceksiniz sahaya. Ondan sonra büyüteceksiniz. Bilgiyle büyüteceksiniz, iletişimle büyüteceksiniz, ifadenin gücüyle büyüteceksiniz. Belki içerikler üretilecek, belki kitaplar yazılacak, belki okuyacaksınız, öğreneceksiniz, araştıracaksınız, belki öğreteceksiniz, anlatacaksınız. Hava elementi böyledir. Bilgi dağarcığınızın, kelime dağarcığınızın, ifadenizin ve iletişim network ağlarınızın geliştiği taze bir yolculuk. Ve bu yolculuk sizin iç dünyanızda ve dış dünyanızda güzellikler yeşertecek bir yolculuk. Hazır mısınız? Hazırım deyin lütfen.